Bakıp şaştılar orada.
Burası bizim köyümüzün cemevi. Köyümüzün bayanları burada Muharrem ayına gelip kitap okuyorlar.
O anda gördüler bir bir beden yaralı düşmüş. Beden değil ki görenler sanarlardı nur ile ruh düşmüş.
Evet, burada da çıra yakmışlar.
Vücudunda sağ yer yok, yara yara üstüne.
Allah Muhammed Ali.
Çok vurmuşlar vücudu vücut üstüne. Güneş vuruyor, o damla damla kanları parlatıyor. Sanki düşmüştür kırmızı mercan mercan üstüne. Saçlarını yolup yanlarına hep dökmüşler. Kara kara taş gibi o kavrulan sine üstüne.
Ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Bildiler dünyada arzusuna ulaşmayan taze gençtir. Ki perişan halde ağlayıp saçlarını dökmüştür. O anda o gençler vücut için ahı çekmişler. Başka tarafa doğru yollarını çevirdiler, bükmüşler. Gözüktü gözlerine bir ışık sanki bir nur. Kumlar üzerine serilmiştir garip garip durur. Küfeller pek çok üzerinde at gezdirmiş. Lanet olsun, küfellerde de hiç merhamet yokmuş anam.
Lanet olsun. Bin kere lanet olsun. Mavi yalan.
Bütün vücudu ezilmiş, sağlam yeri kalmamış. Feleğin elinden birbiri, birbirleri.